İyi misin? Nasıl olayım bebeğim? Olan nasıl? İyi değil. Şükür ateşi düştü. Ağzına bir haftadır bıçak açmıyor. Öylece uyuyup duruyor. Doktor bir derdi var. Bunu bir de psikolog görsün dedi. Erdoğan öyle başında taş kesmiş duruyor. Ya konuşursa anlatırsa ne yapacağız? Ne olacaksa olsun Berece. Oğlum ilesinde ne olacaksa olsun be. Bana bak bu annenden kalma böyle altınlar, paralar vardı. Epeyce bir şey vardı. Onlar nerede? Kötüsü gelirse diye söylüyorum gülüm. Yani alırız İbo'ya gideriz. Ne yapalım şimdi? Bu satta sonra her şey hazırlıklı olmamız lazım ya. Ben nasıl ayırırım Erdoğan da? Bir gidip görsen halini oğlanın başında.

아, 오빠, 이거 진아 이, 오, 야디. 괜찮아, 괜찮아. 괜찮아, 괜찮 будди вина берди берди 哦，对。Okay. O pastaneye bırakacağım. O pastaneden ayrılacağım. Anlıyor musun beni? Abi eve para getir ama mama sana öğreniyorum. Senin sen neyi sanatını öğreniyorsun? Neyin sanatını öğreniyorsun? Neyin sanatını öğreniyorsun? Yürü! Yürü! Doğru mu? Utanmıyor musun lan elin adamlarına, pastane köşelerine elini? Ne diyor? Hey! Dostlar, Romalılar, vatandaşlar. Ben buraya Moskov frici ve övmeye değil, dövmeye geldim. <laughs> Sanık tiyatro oyunu var, onu söylüyor. Sanık Moskov Recep Yılmaz. Kendini ruhsal ve psikolojik olarak koruyamayacak durumda olan Sayın Şadiye Yılmaz'ı... ...defalarca kasten ve bilerek dövmek suçundan. Kızın hayatında onarılmayacak yaralar açtığından dolayı Türk Ceza Kanunu'nun 300. bendindeki a 250 maddesince onarınca Ben küçükken senin beynini de attaydım ile. Ruhum bile duymadı. ne haber? <laughs> Bunlar, bunlar, bunlar bizi yıllardır boynuzluyorlarmış Hatice'm. <laughs> <laughs> o mu şey Sen nasıl yaparsın Hücum? nasıl Bunu bana nasıl yaparsın Recep? Ne olacak şimdi? Hayatımız mahvoldu Şadiyeciğim. <laughs> Mutluluğumuz, aile yaşantımız paramparça oldu. Babamın yaptığı bu ihaneti asla unutmayacağım. Of. Babamın anneme olan aşkı tamamen yalanmış, kuzum. Babamı asla affetmeyeceğim. <laughs> Aa bu ihanet olacak şey mi kuzum? <gülüyor> <gülüyor> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>